Kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz peynirli milföy. Evet, yapımına geçiyoruz. Öncelikle biz peynirimizi önceden rendeledik. Göz kararı kabımızın içerisine boşaltıyoruz. Şu şekilde. Üzerine yarım demet maydanozumuz. Üzerine iki tane yumurtanın akı. Bir yemek kaşığı da çörek otunu ilave edip bunu güzelce bir harmanlıyoruz. iki adet yumurta sarısı da üzerine süreceğiz. Evet, bunu bir güzel karıştıralım. Evet, peynirimizi güzelce harmanladık. iki adet yumurta sarısını çırpıyoruz. Şu şekilde güzelce çırpalım. İstediğiniz peyniri de kullanabilirsiniz milföyün içerisine. Şu şekilde kalsın. Evet, hamurumuzu alıp çok pratik ve basit bir tariftir. Herkes yapabilir. Şöyle kesiyoruz. Üzerine peynirimizi elimizle içerisine yerleştiriyoruz. Şu kenarına güzelce yumurta sarısını şu şekil sürüyoruz. Milföylerimizi şu şekilde kapatıyoruz. Ve önceden yağlanmış tepsimize istiyorsanız yağlı kağıt serin, istiyorsanız margarinle de yağlayabilirsiniz bulamazsanız yağlı kağıt. Şu şekilde hepsini, evet, mis gibi oluyor. Çok pratik ve çok basit bir tariftir. Milföylerimizi hepsini peynirlerin içerisine koyduk. Üzerine yumurtanın sarısını sürdük ve çörek otunu serptik. Bu artık fırına gidip pişsin. Evet. Evet arkadaşlar, peynirli milföylerimiz pişti. Bildirimleri açmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Abonelerinizi bekliyoruz. Afiyet olsun. Yorumlar için Allah razı olsun hepinizden.